Merhaba sevgili Para Bilgi kanalı izleyicileri. Selamlar, saygılar hepinize. Evet, saat on altı kırk dokuzda kamu aydınlatma platformuna bildirilen bir ihale sonucu yeni bir iş anlaşmasına doğru giden yolda yeni bir haber ile karşınızdayız. Europower Enerji ve Otomasyon Teknolojileri Sanayi Ticaret Anonim Şirketi arkadaşlar ihale süreci sonucunu bildirdi. Yeni halka arz olmuş olan şirketlerden birisi biliyorsunuz. Havalı hücre, trafo merkez çerçeve alt alımı işi Başkent Elektrik Dağıtım Anonim Şirketi iş şirketimiz uhdesine kalmış ve sözleşme imzalanmıştır diyor. Baktığınız zaman bu sözleşme dokuz yüz otuz bin dolarlık arkadaşlar, yani yirmi beş nokta yedi milyonluk, yirmi beş nokta sekiz milyon diyelim bir sözleşme bedeli var ve şirketin Europower'ın sürdürülebilirliği açısından, geleceği açısından iyi bir anlaşma olarak gözüküyor. Çünkü süreklilik gerekiyor arkadaşlar bu tür anlaşmalarda ve Europower da bu anlaşmaları sık sık yapıyor. Şirketin gelecekteki durumuna pozitif olarak yansıyacaktır. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak düşünmeyiniz. Yorumlarınız, beğenilerinizle bize destek olabilirsiniz. Selamlar, saygılar.